Esselamu Aleyküm.
Aliye İzzetbegoviç'in vefatının on sekizinci yıl dönümü dolayısıyla Aliye İzzetbegoviç Kültür Sanat ve Eğitim Derneği tarafından basın açıklamasında bulunuldu.
Rahmetli Aliya İzzetbegoviç'i biz de Bosna Hersek'in ilk Cumhurbaşkanlığı vefatının yıl dönümünde rahmet, minnet, hayırla yad ediyoruz. Mekanı cennet olsun, makamı âli olsun inşallah.
Dernek Başkan Yardımcısı Mustafa İbalı, Bosna Hersek Savaşı'nda verilen mücadelede Aliye İzzetbegoviç'in rolüne dikkat çekti.
Bosna'da bin dokuz yüz doksan iki bin dokuz yüz doksan beşteki savaşta halkına önderlik etmiştir. Bosna halkı tarafından ve tüm dünyada Aliya İzzetbegoviç hayırla yad edilmektedir.
İbralı son olarak merhum Aliye İzzetbegoviç'i unutmayacaklarını ifade etti ve ekledi.
Biz Aliya İzzetbegoviç Kültür Sanat Eğitim Derneği olarak sene içerisinde bu tür faaliyetlerle, anma etkinlikleriyle Aliya İzzetbegoviç'i sürekli gündemde tutmaya çalışıyoruz.